Estağfirullah. Estağfirullah el-azim el-kerim el-rahim ellezî la ilahe illa hu el-hayyel kayyum ve etûbu ileyh. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnni veccehtu vecihiye lillezî fataras semâvâti vel arda hanîfen ve mâ ene minel müşrikîn. İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem azzimu dahâyâkum. İlâ âhiril hadîs. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme ekrimna fehmen nebiyyin ve hifzal murselin ve ilhamel melâiketil mukarrabin. Amin. Aziz ve muhterem cemaat-i müslimin. Allahu Zülcelal'in lütfu keremiyle bir cuma ibadetini daha yapabilecek akıl, sağlık, hürriyet ve iman sahibi kullar olarak bu mukaddes mekanlarda bir araya geldik. Mevla Teala'ya ne kadar hamdü sena etsek, hamdimizi ve şükrümüzü ifadeden aciz kalmış oluruz. İçinde bulunduğumuz rahmet mevsimi, hacıların heyecan içinde hac yolculuğunda olduğu, Beytullah'ta tavafa koştuğu ve Zilhicce ayına giriş yapabilmek için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdelerini dinleyerek vakit geçirdiği günler. Allah Celle Celaluhu kullarına sağlık, servet, fırsat ve ikram olarak hac yapabilme imkanı sundu. Ancak <clears throat> bu güzel mevsimde daha önceki dönemlerde hacca gitmiş olanlar veya hacca gitme imkanına henüz kavuşamamış olanlara da bazı güzel nasihatler ve öğütlerle yollarını açacak ibadetler tavsiye edilir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bir hadisi şeriflerinde Kur'an-ı Kerim'deki Fecir suresinin ayeti kerimelerine de işaret etmek suretiyle bizi bazı ibadetlere teşvik eder. Allah Celle Celaluhu Fecir suresinde fecre, yani tan yerine yemin eder. <clears throat> Fecrin doğuşuna yemin eder. Vel fecri. Bir de ve leyalin aşrin. Zilhicce'nin ilk 10 gecesi olarak da yorumlanan şekliyle ilk 10 geceye, yani haccın yapıldığı o Zilhicce ayı içindeki ilk 10 geceye de yemin eder. Alimlerin büyük çoğunluğu bu 10 geceden Zilhicce ayının ilk 10 gecesini anlarlar. Aynı 10 gecede bütün Müslümanlar artık ihramlarına bürünmeye çalışır. Beytullah'taki vazifelerini tamamlama gayreti içinde koşar. Nihayetinde Arafat'a çıkarlar. 10. gün kurban günüyle de vazifelerini tamamlamış, ibadetlerini en iyi bir şekilde gerçekleştirmiş olurlar. Bildiğiniz gibi hac günleri Zilkade ile başlar. Zilkade'nin öncesi de vardır. Recep ayını güzel bir mevsim olarak geçiririz. Şaban geçer, Ramazan geçer, sonra Şevval gelir. Şevval ile birlikte artık hac mevsimi başlamış olur. Hac mevsiminin hazırlıkları Şevval'de başlar. Şevval haccın birinci ayı, Zilkade ikinci ayı, Zilhicce'de üçüncü ayı olarak önümüzde durur. Müminler olarak bu 70 günlük süreyi bereketli geçirme heyecanını yaşarız.
Artık birinci ay bitti, Şevval. İkinci ay bitmek üzere bugün itibarıyla Zilkade, yarın itibariyle Zilhicce geliyor. Zilhicce'nin ilk 10 günü haccın artık merkez noktası kabul ediliyor. Bu ilk 10 gününde 7 günü Müslümanlar kendilerini hacca hazırlarlar. Mekke'deki tavaflarıyla, ibadetleriyle, Kur'an-ı Kerim tilavetleriyle, Allahu Zülcelal'in huzurundaki pişmanlıklarıyla ve tevbeleriyle bütünüyle bir heyecan içindedirler. Mümkün olursa Zilhicce'nin 8. gününde Mina dediğimiz Mina bölgesine çıkarlar. Zilhicce'nin 8. gününde Mina'ya çıkmanın özel bir adı vardır. Terviye. Terviye. Trabzon, Eskişehir, Rize, Van, İzmir, Yozgat, Eskişehir. Terviye. Kodluyorum ki kelimeler yanlış oturmasın. Terviye bir sünnettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hacca gittiği yıl terviyeye çıkmış. Zilhicce'nin 8. gününde öğle, ikindi, akşam, yatsı ve sabah namazlarını Mina'da cemaatle birlikte eda etmiştir. 5 vakit namaz. Terviye ne demektir? Terviye kişinin normal anlamda öğrendiği güzellikleri hayatına alabilmesi, görmek istediği rüyaları yaşayabilmesi, var ise susuzluğunu giderebilmesi. Peki nereden geliyor? Niye terviye denilmiş? İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail Aleyhisselam'ı bugün de kurban etmek üzere Mina'ya götürmüş. Orada da rüyasının yorumunu tecelli ettiriyor. Rüya görüyor İbrahim Aleyhisselam. Bu söylemiş olduğum cümleler Kur'an-ı Kerim ayetleriyle sabit. Rüyasında evladını kurban ettiğini görüyor. Mina'ya çıkıyor. 8. günde rüyasını Mina'da yorumlayarak gerçekleştirecek. Ama Allah Celle Celaluhu ona bunun yerine gördüğü rüya evet budur ama bu rüyanın emrettiğinin aksine bir öğütle tamam sen rüyanı yerine getirmek istedin, oğlunu hak yoluna kurban etmek istedin, biz de bunu gördük, onun yerine sana bir bağış olarak, onun bedeli olarak bir kurban verdik buyurur. وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ.
Ve İbrahim Aleyhisselam Mina'daki terviyeyi gerçekleştirerek hem evladının kurtuluş müjdesi, hem rüyasının gerçekleşme müjdesi, hem de arzuladıklarına ulaşabilme heyecanını yaşar. Böylece Mina tamamlanmış olur. Sonrasında artık haccın en önemli vazifesi olan kişinin kendini bulma gayreti olan Arafat'a geçiş yapar. Arafat da Zilhicce'nin 9. günüdür. Arafat denilen bölgede Zilhicce'nin 9. günü olan Arefe gününde hacı Allah'ın huzurunda bir duruş sergiler, teslimiyetini arz eder, günahlarından tövbe eder. Akşam namazı vaktiyle birlikte Mevla Teala'ya Ya Rab, teslimiyetimi arz ettim, senin affını niyaz ediyorum der. 10. gün artık hacı ihramdan çıkmak için kurban kesme heyecanını yaşar. Kurbanını kesmekle birlikte önce şeytanı taşlar, sonra kurbanını keser, en sonda tıraş olur ve ihramdan çıkar. Tıraş olup ihramdan çıkınca artık o 10 günün bütün heyecanını tamamlamış olur. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hac yapabilen ve yapamayanlara bir hadisi şeriflerinde şöyle bir nasihatte bulunur, hatırlatmada bulunur. Mezhepler arasındaki farklı görüşlerle birlikte. Buyurur ki, Zilhicce'nin 10. gününe kadar, Zilhicce ayı girdikten sonra, yani yarın sabah Zilhicce ayı girmiş oluyor. Zilhicce ayı girene kadar bütün hazırlıklarınızı yapın. Tıpkı bir hacı gibi. Hacı ihrama girmeden önce neler yapar? İhrama girmeden önce hacıya neyi hatırlatıyoruz? Hepimiz ihrama girenler olarak neyi biliyoruz? Saç ve sakal tıraşlarımızı düzeltiriz. Tırnaklarımızı keseriz. Beden temizliklerimizi yaparız. İç temizlik ve tıraşlarımızı oluruz. İhrama girdikten sonra ihramdan çıkana kadar bir daha tıraş yapmayız. Tırnak da kesmeyiz. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hacca gidenlere zaten bu emir var. Gidemeyenlere şöyle bir müjdeli hatırlatmada bulunuyor. Zilkade'nin sonunda, bugün Zilkade'nin 30. günü veya dün veya bir önceki gün fark etmez. Zilkade'nin sonunda Zilhicce için hazırlıklarınızı yapın.
Zilhicce'nin ilk 10 gününde tabiri caizse kendinizi bir hacı gibi hazırlayın, hacımış gibi, ihrama girmiş bir kimseymiş gibi ibadetlerinize düşkünlükle devam edin ve bu süre zarfında ne saç, ne sakal, ne de beden tıraşı yapmayın, tırnaklarınızı da kesmeyin. Ne zamana kadar? Bayram sabahına kadar. Eskiden büyüklerimiz bu bir sünnettir, Efendimizin bir tavsiyesidir, bir hatırlatmasıdır diye bütün hazırlıklarını bayram öncesi yaparlardı. Yani asıl bayramdan kastettiğim Zilkade'nin 30. günü veya 29. günü yaparlardı. Zilhicce girdikten sonraki ilk 10 günde mümkünse hele de kendisine hac kurası çıkmayan hacı adayı olan kardeşlerime bunu hatırlatmak istiyorum. Yıllardır bekliyorum, bir türlü hac kuram çıkmıyor. Hacca gitmek istiyorum ama gidemiyorum diye üzülen değerli kardeşlerimize hatırlatmam şudur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize eğer Zilkade ayının son gününde veya 29. gününde tıraşlarımızı olmayı, af buyurun, tırnaklarımızı ve iç tıraşlarımızı olmayı emri hatırlatmış ise, biz de kendimizi bir hacı gibi kabul ederek, ihrama girmiş gibi düşünerek hazırlıklarımızı yapmalı. Ta bayram sabahına kadar sanki ihramdaymış gibi davranmaya çalışmalıyız. Böyle gayret gösterirsek ne olur? Hacılar Mekke-i Mükerreme'de ihram içinde sevap kazanırken, biz de yaşadığımız memlekette, kendi yurdumuzda ilk 10 gün ihramlı kişi gibi davranmaya çalışmak suretiyle Efendimizin bize sunmuş olduğu bu müjdeye erişmiş oluruz. Bu pek konuşulan, pek anlatılan bir hadis-i şerif olmadığı için ilk anda belki dinleyen arkadaşların zihninde farklı bir şeyler oluşabilir. Ancak mezheplerin bir bölümü, Malikiler ve Hanbeliler, bunu gerekli görerek bir Müslümanın sağlığı yerindeyse ve gücü yetiyorsa buna riayet etmesini, Hanefi mezhebi ise bunun bir tavsiye olduğunu, burada bir gereklilik olmadığını bize anlatmak suretiyle her halükarda Efendimizin tavsiyesine uymamızın doğru bir karar olduğunu hatırlatır.
Bizdeki gelenek normalde nedir? Biz bayram öncesi gider tıraşlarımızı oluruz, hazırlıklarımızı yaparız, bayramı mutlu bir şekilde karşılamak isteriz. Evet, Ramazan için bu doğru. Ancak Kurban Bayramı herkesin hacda olma heyecanı taşıdığı bir mevsim olduğu için bu dönemde mümkünse Zilhicce ayına girmeden önce bütün hazırlıkları yapmalı. Tıpkı hacılar gibi 10 gün boyunca sanki ihramda olan bir Müslüman gibi davranmaya çalışmalıyız. Kılık kıyafet noktasında, tıraş noktasında, tırnak kesimi noktasında göstereceğimiz bu hassasiyeti aynı zamanda sözlerimizi seçerken, insani ilişkilerimizi düzenlerken, bulunduğumuz bölgede yapacak olduğumuz işleri şekillendirirken de düşünmeliyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aslında bu hadis-i şerifle bizlere müjde vermiş oldu. Hacı Mekke'de ihramla 10 gün hac sevabı kazanırken, gitmeyi arzuladığı halde gidemeyen müminler de bulundukları beldede bu 10 güne riayet ederlerse aynı şekilde muhteşem bir şekilde sevaba erişmiş olurlar. Ama Mekke'deki hacının da hedefi, İstanbul'daki Müslümanın da hedefi veya dünyanın neresinde yaşıyorsa yaşasın Müslümanın hedefi nedir? Allah'ın affına erişmek, imanda yakin derecesine erişmek, ibadetleri kolayca yapabilme haline ulaşabilmek ve ne olursa olsun kul hakkından arınmış kamil bir mümin olabilmek. Mevla Teala cümlemize bu vesileyle hacıların ihram heyecanı yaşadığı şu dakikalarda Zilhicce'nin ilk 10 gününün bereketinden istifade edebilmeyi lütfeylesin. Hakkımızda Kurban Bayramı'nı hayırlı eylesin. Rabbim lütfederse ben inşallah pazar günü hac yolculuğuna çıkacağım. Haklarınızı helal etmenizi sizlerden istirham ediyorum. Benim bir hakkım varsa benden yana da helal olsun. Mevla Teala sizleri bizleri inşallah Arafat'ta da buluşan güzel kulları arasına kabul eylesin.